Dağda geriye gezineceğiz. Değil mi anne?
Evet. Dağ turu.
Dağ turu. Burada mangal yaptık. Ekin gel hadi.
Sen onu hangi ara aldın ya?
Ya.
<laughs> Alırım ben. Yüzünü çok gösterme Ekin gel. Anne nereye doğru çıkacağız?
Bana bunu.
Şöyle yürüyelim.
Şimdi arkadaşlar şuraya doğru çıkacağız biz.
Bana bunu.
Hemen çıkalım. Evet arkadaşlar biz şimdi tepeye doğru... Anne biz tepeye doğru çıkıyoruz. Biz çıkacağız arkadaşlar. Annem sucuk yiyorduk biz. Annem sucuğunu bitirmemiş de onu alıp alıp ya, yani giderken yiyecek. Şimdi arkadaşlar böyle bir yerdeyiz.
Bakın arkadaşlar ben dağdan ne topladım.
Zaten böyle bir şey bulmuş arkadaşlar Ekin.
Arkadaşlar.
Nereden buldun onu?
Şuradan.
Şuradan bulmuş arkadaşlar. Demin koşup koşup attım ben.
Gideceğimiz yerden buldum.
Bir tane şey var arkadaşlar kanalım, kanalım var.
Bu, ama
Adı da Eloş mu bu? Onu da etiketlerim arkadaşlar. Oradan görebilirsiniz videolarımızı, diğer videolarımızı. Değil mi Ekin? Oradan diğer videolarımızı görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz geziniyoruz. Buradan bulmuştuk.
Birazdan şur- şuraya çıkacağız.
Aynen çıkacağız şöyle bir. Arkadaşlar şimdi buraya çıkacağız. Gezinelim biraz.
Bunlardan görürsek göstereceğim elimde.
Evet arkadaşlar zaten biz short videosu da atacağız birazdan.
Bir sürü var. Şuralarda buldum.
Şöyle kestaneler falan var arkadaşlar. Çok tehlikeli bence.
Evet oralara bas.
Ayağımıza batabilir.
Basmamaya çalışacağız.
Evet basmamaya çalışacağız. Böyle. Neyse basmayalım.
Evet ama, evet ama çok batmaz.
Gelin. Çıkın. Aynen. Evet arkadaşlar şimdi şöyle ilerleyeceğiz.
Bir de böcek de çıkabilir.
Arkadaşlar şu an o kırmızı şeylerden bakıyoruz. Onun adı ne bilmiyorum. Babam bir şey bir şey dedi de unuttum. Su içmiyormuş.
Ah.
Can düşme. Can çıkma daha fazla düşersin. İn buraya. İn ablacığım.
Birazcık
Evet arkadaşlar şu an şu kadar çıktık. Şöyle.
iniyoruz geri.
Şimdi biraz inelim. Çünkü zaten buralarda hiçbir şey yok. Böyle devam ediyor. Buralara da çıkamayız zaten. Şimdi arkadaşlar biz geziniyoruz. Şimdi o kırmızı şeylerden bulacağız.
Evet bunlardan şu an.
Arıyoruz şu an. Şunlardan bulacağız.
Elimde yanına çiçek koydum tatlı su, su koydum üstüne de.
Arkadaşlar bir de şey diyeceğim sizlere.
Suyun içine attım.
Hemen gidip gösterelim. Bulamadık sonra geri gelip buluruz arkadaşlar.
Arkadaşlar Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunları yukarıda bulmuştum ben.
Evet. Şuralarda falan buldu.
Aşağılarda aşağılarda yok şu an.
Evet.
Aşağılarda görseydik zaten alırdık.
Evet arkadaşlar bir de size bir şey göstermek istiyorum. Can!
Sen düşeceksin.
Şurası çıkmaya korkuyorum. Annemden oraya çıkacağım ama. Şu an arkadaşlar demin şuraya çıktık.
Evet şuraya düşeceksin.
Tam şuradaydık arkadaşlar. Buradaydık. Evet. Şimdi arkadaşlar bir yeri göstereceğim size.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Oraya gidip geliyoruz.
Ama
Arkadaşlar baksanıza ne güzel ya. Yemyeşil her yer. Temiz hava vallahi oksijen. Bu arada yukarı çıktıkça e, hava soğuklukluğu artıyor. Bayağı.
Şu an. Bir de arkadaşlar biz geçen gün şuraya çıktık. Arkadaşlar dur göstereceğim. Evet arka bir dakika Ekin. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. İndik şimdi. Şuradaydık demin. Şimdi arkadaşlar e, biz geçen gün buraya çıktık.
Arkadaşlar.
Şimdi yine oraya gidelim. Baba! Buraya gidebilir miyiz? Neden? Tamam anne sen de gidelim. Tamam.
Arkadaşlar bakın.
E, arkadaşlar mantar bulmuştuk biz. Diğer kanalıma attım ben. Zehirli olabilir. Ondan çok elimizi sürmüyoruz. Ne? Atıyorum. Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar evde inceleyeceğiz birazdan. Eve gideceğiz. Eve gidince inceleyeceğiz.
Arkadaşlar biz birazcık gezeceğiz şimdi.
Evet.
Gel biraz daha tepelere çıkalım.
Evet.
Tut şunu bir bağcımı bağlayacağım. Evet arkadaşlar Ekim mantarı yere attı. Alır mısın mantarı?
Çöp diye yere yapıştı.
Afiyet olsun anne. <laughs>
Yani.
Şimdi arkadaşlar size çeşme göstereceğim. Burada bir tane çeşme var.
Zehirli miymiş?
Böyle. Böyle bir çeşme var. Buraya bir şey bırakmışlar. Burada anlattıklarına göre annemden bunu bir şey pişiriyormuş.
Arkadaşlar burada bir tane sünger var, bardak var.
Hiç Aynen hiç hijyenik değil arkadaşlar.
Hı hı.
Buraya bardak koymuşlar suyu içmemiz için. Burada da bardağı temizlemek için iğrenç. Tabii ki de yapmaz. Kim içecek ki ona orada?
Evet.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz yine.
Yine oraya geldiğimiz
Şu şöyle bir çıkalım belki şuraya.
Olur.
Şöyle arkadaşlar şimdi oraya doğru çıkacağız.
Tamam.
Anne!
Orada da
Biz şöyle çıkacağız. Arkadaşlar.
şöyle kum va- va- var.
Şöyle çıkacağız arkadaşlar.
Toplamışlar kumları.
Ay siz büyüyeceksiniz. Ağaç mı olacaksınız? He?
Gelin.
Arkadaşlar şimdi babama bir şey atmam lazımmış. Ondan part 2 gelecek. Görüşürüz.